Merhabalar, sade mercimek çorbası nasıl yapılır? Onun tarifini sizlere paylaşacağım. Bir su bardağı mercimek, bir orta boy soğan, uygun bir tencereye bir kaşık sıvı yağ, doğranmış orta boy bir adet soğanı ekleyerek karıştıralım. Soğanlar pembeleşince ardında bir yemek kaşığı un ilave edelim. Unun kokusu çıkıncaya kadar kavurmaya devam edelim. Ve bol suda yıkadığımız bir su bardağı mercimeği ilave ediyoruz. 2-3 tur daha karıştırıyoruz. Ardında 6 sıcak su bardağı su ilave ederek çorbamızı pişmeye bırakalım. Tencerenin dibi tutmaması için çorbamızı ara ara karıştırıyoruz ve mercimekler dağılana kadar pişiriyoruz. Eğer seviyorsanız tavuk suyu veya et suyu eklerseniz çorbamız daha lezzetli olur. Mercimekler iyice piştikten sonra bir tatlı kaşığı tuz, son olarak bir çay kaşığı zerdeçalı çorbaya ilave edip ve karıştırıyoruz. Zerdeçalı kullanırsanız iyi olur. Çorbamızın rengi altın sarısını alır. Çorbamız pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar blenderdan geçirelim. Eğer blenderınız yoksa bu çorbayı süzgeçten geçirerekten hazırlayabilirsiniz. Çorbamız servise hazır. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, videolarımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Afiyet olsun.